Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu kol, kuzu incik de diyebilirsiniz. Nasıl pişirilir? Tencerede tandır yaptım. Gördüğünüz gibi içi lokum gibi oldu. Dışı da çıtır çıtır kızardı, nar gibi. Bulgur pilavı eşliğinde servis yaptım. Jülyen şekilde soğanlarımızı da doğradık. Sumakla birlikte bulgur pilavıyla servis yaptım. Öncelikle kuzu inciklerimi parçaladım. Bir tatlı kaşığı salçam var. Salçamı koydum. Kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber, bir kaşık da tatlı kaşığıyla tuz koydum. Baharatları azar azar koydum. Çay kaşığını yarım çay kaşığı şeklinde koydum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı da su koydum. Bunlarla birlikte sosumuzu açalım. Açtıktan sonra kuzu kolumuzun her tarafına gelecek şekilde sürelim. Tencerede tandır çok güzel oluyor arkadaşlar. Tandır kebabını aratmayacak şekilde evde hazırlayabilirsiniz. Görüyorsunuz. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Fırçayla da sürebilirsiniz. Ben elimle sürdüm. Eldiven kullanmayı tercih etmiyorum ben. İsterseniz eldiven takabilirsiniz. Birkaç damla da limon suyu ekledim. Hepsini birlikte karıştırıp tenceremize sıralayacağız. Nergis çiçeğimi de kendim yaptım arkadaşlar. Elini kendim ipek kozadan yaptım. Sunumlarımda bundan sonra bu çiçeğimi de görebilirsiniz. İpek kozadan kendimiz yapıyoruz hocamızın yardımıyla. Hocamızın da ellerine sağlık. Tenceremi aldım. Pilav tenceresi. Çelik tencerede kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdımı serdim tencereme.
Hepsini tenceremizin içine sıralayalım. Kendi yağı da var. Fazla yağ koymadım. Sıvı yağ. 2 yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ koydum. Koyun olduğu için kendi yağı da var. Dana etinden de yapabilirsiniz bunu. Tabii ki de yağlı şekilde olursa güzel olur. Kalan sosuma da su ekledim. Bu şekilde üzerine koydum. Görüyorsunuz. Sunumlarda gördüğünüz çiçekleri de kendi ellerimle hazırladım. Sarı olan ipek kozadan nergis çiçeği. Tenceremizin ağzını kapattım. Ocağımın altını yaktım. Önce yüksek derecede, sonra kısacağız. Kısık derecede pişireceğiz. Üzerine tekrar kağıt serebilirsiniz. Ben kenarlarda kalan kağıtları üzerine böyle serdim. Bu şekilde kısık ateşte görüyorsunuz kaynamaya başladı. Kıstım altını. Kızarana kadar pişireceğiz. Bir tarafı kızardıktan sonra tekrar öbür tarafını çevireceğiz. Görüyorsunuz nar gibi kızardı bir tarafı. Tekrar bir tarafını da çevirip böyle kızartacağız. Bir saatte pişiyor. Tabii ki de koyun eti biraz daha yumuşak olduğu için biraz kısa sürede pişiyor. Sarımsak da koyabilirsiniz. Ben sarımsak koymadım. Sosuna sarımsak tozu da ekleyebilirsiniz sevenler. Bütün de koyabilirsiniz. Sarımsak diş halinde. Nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde kağıtlarını da üzerine çektikten sonra bir yarım saat daha pişireceğiz. Görüyorsunuz pişti etlerimiz. Kemiklerinden ayrıldı. O kadar güzel pişti ki. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Hiç abartmadan sizlere bir tarif hazırladım arkadaşlar. Bayram öncesi. İnşallah sizler de yapıp denersiniz, beğenirsiniz.
Çeviri çeviri açık olduğu için istediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Bu şekilde kızartabilirsiniz. O gördüğünüzde kağıtın kızarması, yanlış sanmayın. Görüyorsunuz bulgur pilavını yaptım. Tereyağlı sade yaptım bulgur pilavını. Soğanları da jülyen şekilde doğradım. Yanında salatayla da sunum yapabilirsiniz. Servis edebilirsiniz. Toprak kapta da bardakta da ayran hazırladım sizler için. Böyle bir sunum hazırladım. Sumak döktüm soğanımın üzerine de serpiştirdim. Görüyorsunuz. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, hiç abartmadan söylüyorum sizlere. Köpüklü bir ayran da yanına mis gibi oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizlerin desteğine büyüyeceğim inşallah. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Görüyorsunuz kemiğinden ayrıldı. O kadar güzel pişti. İçi yumuşacık, dışı da nar gibi kızardı. Görüyorsunuz tel tel ayrıldı. Kurban etinizle görüyorsunuz lokum gibi pişti. Şimdiden sizlere hayırlı bayramlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.